Efendim ikinci sorum son günlerde yasal dinlemeler çerçevesinde kamuoyuna yansıyan bazı ses kayıtları var. Biz şahsınızı ilgilendirdiği için 3 iddiayı yönetmek istiyorum. Bir e, gezi olayları sırasında Fas'tan Habertürk televizyonunu arayarak Sayın Bahçeli'ye ait bir altyazıyı kaldırttığınız öne sürülüyor. İki, e, bizzat sizin talimatınızla kamu ihaleleri alan bazı iş adamları arasında para havuzu oluşturuldu ve burada toplanan paralarla Sabah Gazetesi ATV'nin alındığı, el değiştirdiği öne sürülüyor. Üç, İzmir-Urla'da birinci derece sit alanındaki bir araziye villalar yapıldığı, bundan sizin de bilginiz olduğu, hatta iddiaya göre size ait de bir villanın orada olduğu iddia ediliyor. Bu üç iddiaya cevabınız ne olacak? Teşekkür ederim. İddia ediliyor ifadelerini bir kenara koyun. İddia ediyoruz de. Çünkü bu iddiaların hepsinin altında patronlarınız var. Ve bu iddiaların hepsinin altında dışa bağlı olduğunuz yer var bu dişe bağlı olduğunuz yer size nasıl komut ediyorsa ona göre hareket ediyorsunuz. Bir, bakın sonundan başlayacağım. Önce Urla'daki olayı söylüyorsunuz. Bu Urla ile ilgili olay bir defa şahsımla alakalı değil. Hukukta bir kaide vardır. Bunu öğren. Müddeyi iddiasını ispatla mükelleftir. Müddeyi kim? Mensubu olduğun Medya organı. Önce bu gazete iddiasını ispatla mükelleftir. Ve o söylenen yer 35 yıl önce inşa edilmiş olan bir yerdir. Ve bunun bir süreci vardır. Ve şu anda yargı sürecinde olan burayla ilgili şahsa niye yönetmiyorsunuz da bunu gelip bana yönetiyorsun? Bunu patronlarına sor. Önce şahsınla bunun zerre kadar alakası yok. Ben son 5 yıl içerisinde... Sene de üç gün, beş gün gittiğim, ailece görüştüğüm, çok sevdiğim bir dostuma ait olan bir yerdir ve orası hazine arazisi değildir. Onların kendi mülküdür. Bunu da bilmenizi isterim. Bunu da patronlarına söyle. Ama patronlarınız maalesef doğru konuşmamayı kendilerine meslek edindikleri için doğru konuşmamak üzere bütün vatandaşlarımızı bu noktada bu ülkenin güvenilir insanlarına iftira at tutmasa iz bırakır anlayışıyla hareket ettikleri için burada da aynı süreci devam ettirmektedirler. Ve oranın sahipleri 35 yıldır oraya sahiptir. Ve 35 yıl içerisinde orada yaptıkları onlar evleridir, bir köydür. Birinci derece sit, üçüncü derece sit. Bunların hepsi yargı içerisinde devam eden bir süreçtir. Bununla ilgili başbakanı lekeleyemezsiniz. Buna ne gücünüz yeter? ne evraklarınız yeter. Hiçbir şey bununla ilgili şahsımla alakalı yok. Diğer bir konuya gelince, Fas'tan arama noktasında evet aradım. Bu çok açık net ortada. Sadece hatırlatmayı yaptım ve hatırlatmayı yaptığım şahıslar da kendi altyazı ile alakalı olarak bize yapılan hakaretlerle ilgili, yurt dışında olan bir başbakana karşı bu tür hakaretlerin yapıldığı bir konuşmayı Kalkıp kendilerine söyledim. Kendileri de gerekli uygulamayı yaptılar. Yani ben bir gazetenin sizin patronlarınızda da yeri gelmiş bu tür hakaretler yapıldığı zaman ya arkadaşlarım ya şahsım açıp hukukumuza da dayalı olarak bu tür hakaretler yapılıyor. Bak biz şu anda fastayız demişizdir. Bunu demek eğer yalnızsa onu bilemiyorum. Ama bu tür şeyleri de öğretmek durumundayız. Çünkü yapılan hakaretler sıradan hakaretler değildi. Üçüncü bir sorunuz daha vardı. Ha, sabah ateve. bakın. Bir defa havuz diye bir ifade kullanıyorsunuz. Bunu ben de çok merak ettim, sordum. Bunu siz uyduruyorsunuz. Ne havuzu ya? Şu anda burayla ilgili bu adımı atan firma sıradan bir firma değil. Bu ortağı olduğu firmada hisselerini kalkıp kendi amcasına devrediyor, satıyor. Bunun yanında Üçüncü havalimanı ile alakalı olarak oradaki hisselerini de bu sizin havuza girenler diye ki onlar havuza gelip ıslananlardan değil onu da bilin. Oraya da hisselerini satmak suretiyle medya dünyasına giriyor. Atılan adım budur. Havuz mu bu? Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok. Söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten maşallah rüyalara da gayet güzel iltifat ediyorlar ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de fetvayı da aldığınıza göre sen de tweetlerde artık iki katı falan uygulamaya devam et.